İsmail Ağa Camiası.
Fatih Medreseleri Vakfı, Masum Bayraktar ve müntesipleri, Üstadımızın bilgisi ve rızası dışında, Üstadımızla maddi ve manevi hiçbir bağı olmadığı halde, kamuoyunda bağı varmış gibi göstererek tavır takınmaları, yaptıkları faaliyetlerini Üstadımızın faaliyetleriyle aynı ve devamı şeklinde kamuoyuna lanse etmeleri, Üstadımızın ve İsmail Ağa camiamızın kamuoyunda itibarını ve güvenilirliğini zedeleyecek tavırlar sergilemeleri, bu açıklamanın yapılmasını zaruri kılmıştır. Şu hususun kamuoyu tarafından ayrıca bilinmesi önem arz etmektedir. Fatih Medreseleri Vakfı, Masum Bayraktar ve müntesipleri, Üstadımız tarafından kovulduğu günden bugüne on iki yıldır Üstadımızla hiç görüşmedikleri halde, sevgili Üstadımızın emir ve talimatlarıyla çalışıp hizmet ettiklerini iddia etmeleri ve bu hususta sevgili Üstadımızı sevenlerin maddi ve manevi duygularını istismar etmeleri, bugünlerde bu açıklamanın ne derece zaruri olduğunu göstermektedir. Masum Bayraktar ve müntesiplerinin on iki yıldır bir kere dahi üstadımızın huzuruna çıkmadıkları halde, başta devlet ricali, kamu personeli, belediye başkanları, sanayici, esnaf, tüccar ve halkın her kesiminden insanlarla görüştüklerinde, sevgili üstadımızın gözetiminde, onun izni ve emriyle çalıştıklarını iddia etmeleri, açık bir istismarın delili olma hususunda yeterli değil midir?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu Masum Bayraktar hakkında bende olan bilgi ve bulgular şunlardır. Ee, yaz döneminde bizim talebeler yaz dönemi münasebetiyle talebeleri dağıtmıştık. Sonra e, Eylül ayı geldiği zaman talebeleri topladığımız zaman bizim on iki tane talebemiz medresede e, faaliyetler yaş-, yap-, yapmaya başladılar. Yaptığı faaliyetlerde yani her şeyin Allah olduğuna, her şey Allah'tır. Küllühû. Her birbirlerine böyle saf fikirli olanlara hep böyle aşılamamasını hep böyle altından altından böyle sonra bir haber aldık, onları topladık. Gelin bakalım oğlum buraya. Geldiler. Ne diyorsunuz, sizin iddianız nedir? Dediler hocam her şey Allah'tır. Ya oğlum bunu nereden duydunuz? Bu nedir? Ne kadar dedikse de çocuklar böyle hocam sen de Allah'sın, ben de Allah'ım. Lan şu da mı yani şu da mı ağzımıza yakışmayan şey yani nedir diyelim neuzubillah yani söyleyemeyeceğim. O bile Allah'tır. Her şey Allah'tır. Böyle deyince sonra daha önceden duymuştuk zaten böyle kendine rabıta ettiğini duymuştuk ama birebir ben ondan haberim yok. Arkadaşlarla bizim hoca arkadaşlarla benim yanımda olan arkadaşlarımla beraber geldik İsmail Ağa'ya, onları da aldık. Masum'u da çağırdık ve orada başka arkadaşlar da vardı. Şoför Zekeriya da vardı.
Orada konuşuyoruz. Çocukların aynı bize dediklerini Masum'un yanında, Masum da dinliyor. Anlatın bakalım ne diyorsunuz? Her şeyin Allah olduğunu söylüyorsunuz. Evet dediler. Sonra onların sınıf hocası, Muhammed Nurullah denilen sınıf hocası, o hoca, oğlum şu da mı Allah'tır diye böyle hani kızarak ona, yani ağza yakışmayan bir şey hakkında şu da mı? Evet dedi. Dedim Masum ne oluyor dedim yani bu nedir dedim yani. Bunları sen, bunları senden öğrendiler bunlar dedim. Nedir bu dedim. Aynen şöyle dedi. Her şey yerinde gayet güzel. Her şey yerinde ve gayet güzel. O zaman anladım ki ha aynı fikirde yani. E şimdi ondan sonra biz tabii o çocukları kaybettik. O çocuklar onun yanına gittiler ve o çocuklar onun birebir adamı oldular. Ondan sonra da Efendi Hazretlerimiz bu minval üzerinde bu günlerce sürdü, aylarca sürdü, bu birden olmadı yani. Ondan sonra Efendi Hazretlerimiz otuz altı kişiyi topladı. otuz altı tane hoca buraya toplandılar. Karar alındı. Şu üç şey, sohbetine gidilmeyecek, efendim yardım edilmeyecek, talebe verilmeyecek. Bu üç karar alındı. Efendi Hazretlerine söylendi, söylendi. Bu Efendi Hazretleri o hocaların huzurunda aynen şöyle buyurdu. Yani اِذَا شَرِبَ الْكَلْبُ حُبَّ شَيْءٍ فَلَا تَأَمَّلْ اِنْصِرَافُهُ. Bir kalp bir sevgiyi içtiği zaman o ondan döneceğini hiç ümit etme. Dönmez ondan artık. Ve böyle bundan sonra biz o talebeler zaten talebeler onun yanına gittiler ve öyle bu ayrılık oradan başladı. Ve o gün bugün aynen faaliyetlerini sürdürüyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah-u Teala Hazretlerine bu fakire bu açıklamayı yapma imkanı bahşettiği için sonsuz hamdü senalar olsun. Yani çok büyük bir yanlış içinde bulunan kişilerin o yanlışını ümmeti Muhammed'e duyurma vazifesi tevdi edilmiş oldu elhamdülillah. Az evvel Hoca Efendi'nin, hocamızın, Recep hocamızın bildirdiği gibi ben o nihayetinden itibaren bir kişiye daha ilave etmek istiyorum müsaadesiyle. Mektubat-ı Rabbani'nin birinci cildindeki iki yüz doksanıncı mektubu kendi haklarında e, uygulanması gereken bir mektup gibi algılamaları tamamen aslı astar olmayan batıl bir anlayış, itikatla beraber o mektup üzerine kendi görüşlerini bina etmeleri yatar. Yalan zuhuratlar, asılsız zuhuratlar ki buradaki hoca efendiler bunu biliyorlar. Yani Efendi Hazretleri'nin huzuruna gelip şöyle bir zuhurat, yalan söylüyorsun Efendi Hazretleri demiştir. Bu zatın böyle bir hali vardır ve E, bu fakirin ismini de Türkiye'nin birçok şehrinde sanki onların yanındaymışım gibi kullanmıştır. Bu hususta hakkımı onlara etmiyorum. Onların yetkili olan adamlarıyla ben görüştüğümde benim polisim olsa, benim jandarmam olsa sizi anında tutuklarım dediğimi de burada tekrar ifade etmiş oluyorum. Haksızlık yapıyorsunuz, yalan söylüyorsunuz diye yüzlerine bunu söylemişimdir. Allah-u Teala Hazretleri ankaribin bu şerrin, bu nifakın sona ermesini bizlere göstersin inşallah. Bunu tabi Mevla ancak durduracaktır. Bunların hakkından ancak Mevla gelecektir. Onun için Başefendi Hazretleri'nin adına, akabinde hocalarım adına ve buradaki hoca efendi abilerim ve kardeşlerim adına ve cemaatimizin adına Rabbimizden bu nifakı, bu fitneyi bir an evvel söndürmesini niyaz ve talepte bulunuyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
İsmail Ağa Camiası.